Yani şu ana kadar baktığımız zaman fiili darbe davalarıyla ilgili zaten bütün hemen hemen yüzde yüzde yüze yakın e, e, kovuşturmaların e, başladığını, bunun birçoğunun soruşturma aşamasına siz de rakamları verdiniz. E, e, günden güne artarak devam eden de ilk derece mahkeme sonuçlarının alındığını görüyoruz. Yani zaten şu iki bin on sekiz yılında hemen hemen bu e, darbe davalarının, fiili darbe davalarının büyük kısmının sonlandırılması bekleniyor. Belki birkaç tane özellikle FETÖ e, örgüt elebaşlarının yargılandığı bazı davaları uzatmaya yönelik olarak bir taktik uyguluyorlar. Bu taktiklerini hala devam ettiriyorlar ama e, hemen hemen iki bin on sekiz yılında bu davaların büyük kısmının biteceğini, e, belki bir ikisi dışında hepsinin biteceğini söyleyebiliriz. Öncelikle bunun e, altını çizelim ve bundan sonraki süreçte de artık e, hızlı bir şekilde biz haberlerde sürekli şunları göreceğiz. Yani şuradaki FETÖ e, darbe davası ya da FETÖ e, davaları bittiğini duyacağız. Çünkü artık e, hemen hemen e, bu davaların büyük kısmı mahkemelerde devam ediyor ve e, siz de sayıları verdiniz. Bu e, devam eden davaların birçoğunda da e, ağırlaştırılmış ya da müebbet hapis cezaları çıkıyor. Bugüne kadar şöyle bir taktik uygulamışlardı. Yani davaların ilk başladığı dönemlerde örgütsel bir strateji izleyerek davaları uzatmaya, zamana yaymaya ve siyasi iklim değişince bu davaların da değişeceğine yönelik olarak e, örgüt kendi içerisinde bir motivasyon sağlamaya çalışmıştı. Ama şunu gördüler ki artık bu davalarda hiçbir şekilde e, onların istediği gibi bir süreç ilerlemiyor. İşte ağırlaştırılmış müebbetten her türlü e, farklı cezalar veriliyor. Dolayısıyla da e, aslında davalardaki süreç beklenilen bir durum şeklinde devam ediyor. E, bunun da altını çizmemiz lazım. İkinci altını çizmemiz gereken husus şu. E, FETÖ e, dünyaya yönelik olarak, hani davanın uluslararası mahkemelere götürmeye yönelik olarak belirli manipülasyonlar yaptığı yurt dışındaki elemanlarıyla e, elemanları üzerinden e, bu yargılamalarda şunu da görüyoruz. Müebbet hapis, ağırlaştırılmış müebbet hapis çıkıyor ama diğer taraftan e, tahliyeler de e, oluyor. Dolayısıyla burada mahkemelerin adil bir şekilde e, yargılamaları yaptığını söylememiz lazım.